Path of Exile Bambaşka Buildler serisi TrollErgoSum'ın tek tuşlu build'i. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bambaşka build'ler videosuyla karşınızdayım. Bu seride size sıradan işlevsel build'lerden çok kendine özgü olan ve alışılagelmişin dışına çıkabilmiş bambaşka build'lerden bahsediyorum. Bugünkü build'imiz TrollErgoSum isimli YouTube kullanıcısının yaptığı tek bir tuş kullanan bir build. Yani oyunda tek yapmanız gereken mouse ile hareket etmek ve gerekli her şey otomatikman gerçekleşecek. Nasıl yapıldığına gelelim. Silah olarak Soul Rest isimli unique staff kullanıyoruz. Bunda özel bir modifier var ve bir corpse consume'ladığımızda level 20 Summon Phantasm skill'ini tetikliyor. Corpse'lar ölen mobların bıraktığı cesetler. Flesh Offering, Volatile Dead gibi bazı skill'ler de bu corpse'ları kullanıyor ve buna consume'lama deniyor. Corpse Walker isimli unique botlar da yürürken arkamızda devamlı corpse'lar bırakmamızı sağlıyor. Kitava's Teaching isimli unique cluster jewel bize Kitava's Disciple isimli bir keystone veriyor. Bu keystone da her saniye bir corpse consume'lamamızı sağlıyor. Böylece yürüdükçe arkamızda corpse bırakıp her saniye o corpse'ları consume'layarak phantasm çağırmış oluyoruz. Body armor'umuzda Six Link bir General's Cry ve Dominating Blow setup'ı var. General's Cry'ı mouse 1'e koyuyoruz. Skill Tree'den aldığımız Call to Arms isimli Keystone'da Warcry'larımızı instant yapıyor. Böylece yürürken otomatik olarak General's Cry'da kullanmış oluyoruz. General's Cry kullandığımızda etrafımızdaki corpse'lardan geçici minyonlar çıkartıyor. Bu minyonlar da General's Cry'a bağlı olan atağı tetikliyorlar. Dominating Blow'da kendi minyonlarını çıkarabilen bir atak olduğu için artık yürürken otomatik olarak hem fantazmlar çağırıyoruz, hem General's Cry minyonları oluyor, hem de Dominating Blow minyonları oluyor. Kısacası etrafımızda bir ordu çıkara çıkara yürüyoruz. Bunun dışında minyonların damage'ını Elemental'a çevirmek için Triad Grip isimli unique glove'ları kullanıyoruz. Storm Secret Unique Ring'ini Herald of Thunder ile kendimize damage vurmak için kullanıyoruz. Bu yüzük Herald of Thunder her damage vurduğunda bize de biraz damage vuruyor. Herald of Thunder'ın da düşmanları şokladığımız zaman aktif olmasını sağlıyor. Şoklama işini de Ascendancy'den gelen Corpse Pact ile yapıyoruz. Bu pasif her corpse çıkardığımızda etraftaki düşmanları şokluyor. Böylece Herald of Thunder aktif olmuş oluyor. Kendimize damage vurma sebebimiz de Casfin Damage Taken'ı kullanarak Frostbite, Bone Offering, Volatile Dead ve Frostbomb gibi bazı skill'leri otomatik olarak kullanmak. Gördüğünüz gibi build'in tamamlanmış halinde sadece sol tık ile ilerleyerek map'i rahatça temizleyebiliyoruz. Ayrıca build'deki itemların çoğu build'i test etmek için rastgele konmuş itemlar ve build'i tam anlamıyla tek tuşlu diyebilmek için flask bile kullanmıyoruz. Yani hem itemları biraz daha yatırım yaparak hem de flaskların yanı sıra bir iki tane daha tuş kullanmayı göze alarak şaka olarak başlayan bu build'i gerçekten işlevsel bir hale getirmek de oldukça mümkün. Ve böylece videomuzun sonuna geldik. Path of Exile çok karmaşık diyen arkadaşlarınıza atabileceğiniz bir video olmuştur umarım. Path of Building linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda TrollErgoSum'ın videosunun linkini de açıklamaya bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.